Bugünkü videomda kandil simidini nasıl yapıyorum? Sizlere onu anlatmaya çalıştım. Malum önümüz kandil, regaib kandili. Kandile de en çok yakışan kandil simidi diye düşündüm. Bu yüzden sizinle bu videoyu paylaştım. Hadi videoya geçelim. Simitlerimi nasıl hazırlamışım hep beraber izleyelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün tam kıvamında kandil simidini nasıl yapıyorum sizinle onu paylaşmak istedim. Malum üç aylara girdik ve ilk kandilimiz olan Regaib kandili de yaklaştı. Rabbim üç ayları da Regaib kandilini de hakkımızda hayırlı eylesin, hayırlara vesile olmasını nasip etsin. Ben de dedim kandil hürmetine, kandil niyetine kandil simiti yapayım. Onun videosunu paylaşayım istedim. Malzemelerimi tezgahımın üzerine hazırladım. Şöyle yüz yirmi beş gram kadar oda sıcaklığında erimiş margarinimi derince bir kabımın içine bıraktım. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ, iki yumurtanın sarısını hamurumda, beyazlarını simitlerimin üzerinde kullanacağım. Bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı yoğurt ve yarım da kabartma tozuna ihtiyacım var. Üzeri içinde bolca susam kullanacağım. Onu da yaklaşık üç üç buçuk bardak kadar kontrollü bir şekilde kullanacağım. Siz de o şekilde yapın. Ben hemen kandil simidini yapmaya başlıyorum. Şöyle yumurtamın beyazı ve susamını bir kenara alayım. Diğer malzemelerin hepsini yoğurma kabımın içine bırakacağım. Mahlep seviyorsanız mahlep de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak yumurta sarılarımı da ilave ettim. Ve en son kabartma tozunu bırakmayı unutmuşum. Hemen onu da atacağım. Yarım paket kabartma tozu demiştim. Yaklaşık o da bir çay kaşığı kadar. Onu da ilave ettim. Şimdi artık simit hamurlarımı yoğurmaya başlayabilirim. Şöyle bir malzemelerimi önce bir karıştırayım. Sonra da unumu artık yavaş yavaş ilave edeceğim. Yumuşak bir hamur olacak. Kulak memesi kıvamında.
Unun kalitesine göre kullanımı azalabiliyor ya da çoğalabiliyor arkadaşlar. O yüzden kontrollü eklemekte fayda var bunun. Kandil simidimin hamuru hazır şu anda. Çok az da unum kaldı. Yeterli geldi kullandığımın. Şimdi hemen tezgahımı bir sileceğim. Ben kandil simitlerimi yapmaya başladım. Ceviz büyüklüğünde hamurdan bezeler yaptım. Şu şekilde şeritler halinde böyle hazırladım. Şöyle hemen daire şeklini veriyorum. Bu şekilde kandil simitlerimi hazırlıyorum. Bu haliyle de önce yumurta beyazına, sonra da bol susama bulayıp hem arkasını hem önünü tepsime diziyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime diziyorum. Yine aynı işlemi diğer hamurlarımda da uyguluyorum. Önce bolca yumurta beyazına, sonra da bolca susama bulayıp hemen tepsime yerleştiriyorum. Birleşme kısımlarını iyi kapatalım arkadaşlar. Şu şekilde ben kandil simitlerimi yapmaya devam ediyorum. Kandil simitlerimi şu şekilde hazırladım. Fırınımı da yüz seksen derecede ısıttım. Hemen fırına vereceğim. Daha sonrasında da sunum aşamasında sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kandil simitlerimi fırından çıkardım. Görmüş olduğunuz üzere verdiğim ölçüden benim tepsimde iki tepsi kandil simidi çıktı. Yine bayağı bereketli bir simit oldu.
Ben bu şekilde yapıyorum kandil simidini. Sizinle de paylaşmak istedim. Hemen servis tabağıma da alacağım. Sunumumu yapıp artık videomu sonlandıracağım. Şu şekilde bir servis tabağına alacağım arkadaşlar. Bu şekilde de servisi hazırladım kandil simitlerimi. Şimdiden regaib kandilimiz mübarek olsun diyorum. Cümle Muhammed ümmetine hayırlara vesile olsun inşallah. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız like atmayı, hala abone değilseniz de abonelik ücretsizdir. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.